İyi ki varsınız iletisini yazdı.
Ben sana doya doya doyamadım asla. Eriyip küle döndüm sonunda yana yana.
TRT1'in dönem dizisi Yedi Güzel Adam'ın oyuncuları Kahramanmaraş'ta set molasındaki anlarını sosyal medyada paylaştı.
We've come too far to give up who we are.
Pop müziğin yakışıklı ve güler yüzlü yorumcularından Yusuf Güney, şarkılarıyla artık genç yeteneklere destek vermeye başladı.
İnanmazdım, inanmazdım. Adaleti yok aşkın.
Yusuf Güney, müzisyen arkadaşı Semra San'la düet yaptığı Kendine İyi Bak şarkısının klibinde Silivri'de kamera karşısına geçti.
Değerini bilmezken neden böyle yanmışım sana?